Bakın bakın. Ne yapıyorsun lan burada? Zottirik. Bebek beşiği o. Sen de mi bir bebişsin? Durit durit. Hay yavrum hay. Mis gibisin ha. Bakıyorum çok da rahatsın bence. Vallahi ah, kıvrıl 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 iyice yat. Bakın bu bebek beşiğini biz yaptık. Ben işte kendi karacama da ben bundan yaptım. İlk deneyim bu zottirik. Çok mu beğendin? Beğendin mi? Beğendin mi? Vallahi Osman Kaplan işte atölyesi her şeyi böyle zottirikler adına paylaşılıyor. Keyfin yerinde mi? Çok tatlısın lan. Maşallah maşallah. Vallahi bizim kapımız arkadaşlar işte gördüğünüz gibi herkes açık. Oh mis gibi. Hadi bakayım. <laughs> Sallanışa bak maşallah maşallah. Sen de bir bebeksin. Evet ya şimdi beni bir ablamız aradı. Bu annemizi ve de bu 5 tane yavrusunu atmışlar ve annemizin bir yarası var. Annemizin yarasına bakacağız ve de alıp veterinere götüreceğim. Çok da güzel bir anne. Evet bunu bakın böyle atmışlar 5 yavrusuyla birlikte. Ben hemen geldim. Bakayım bir yarası var da. Tam onu şey gülüm bir çekil bakayım. Hadi bakalım. Oy şunlara bakın ne kadar da tatlılar. Maşallah maşallah. Şimdi yapacak bir şey yok. Bunları alacağım ve de veterinere götüreceğim şimdi. Gülüm. Yazık günah. Yani yazık günah. Böyle hiç mi şey yapamadınız, işte acımadınız. Sen ne tatlısın böyle. Annemizin ama bir türlü bir yarasını bir göremedim. Canım benim. Oy burada da var yavrusu. Arkası çok kötü. Neymiş acaba? Ha? Oo. Tamam tamam tamam. Hiç korkma güzel kızım. Tamam. Alıyorum.
Bilmiyorum.
Bakayım bir annemiz. Oo bayağı şişmiş.
Çok çok kötü. Çok bebekler Emziremiyor.
Çok kötü. Aa tabii bu hani acıdan. Oy gülüm benim.
Çok kötü.
Ne olmuş buna?
Bırakmıyor da çocuklarını.
Tamam tamam. Bayağı bir şey var. Tamam tamam şuna. Lan oğlum anneniz hasta hiç umurunuzda hiç değil ha. Siz oyun oynuyorsunuz. Rahatlara bak. <laughs> Tamam. Çok tatlılar şunlara bak. Tamam şimdi anneyi alıyoruz götürüyoruz. Tamam gülüm tamam tamam bir tanem dur. Şş, tamam gülüm.
Yanımızda aldık. Şimdi bu hastalanmış. Bir yerde bir tedavi görmüş 5 gün ama gittikçe kötüleşmiş. Aldık. Şimdi biz kendi veterinerimize götüreceğiz. Nasıl dağılıyor? Zayıf, zayıf, zayıf da bayağı bakalım bir. Tamam oğlum. Oğlan mısın kız mısın belli değil ama olsun.
Tıraş falan mı olmuş? Ev kedisi yani.
Oo. Yok, bu da sokakta yapılmış. Bu ama böyle bir.
Aa, bu kedi tıraş edilmiş. Şurada farklı ensesinde uzun tüyleri de var.
Öyle mi? Bunu şeyde bulmuş. Bunu şeyde bulmuş bizim bir arkadaş. Bir bahçede bulmuş.
Tıraş edilmiş.
Gülü.
Bu bırakılmış bir kedi bu arada.
Aa, öyle mi?
Evden bırakılmış.
Şunun hali ama bu 5 gün boyunca bir yerde bir serum verilmiş ama gittikçe de bu kötüleşmiş.
Çok net. Çok kaşektik ya.
Oo. Ya hocam bu
Dehidrasyon oldu ya.
bir deri bir kemik, bunun kemikleri gözüküyor. Deri yapışmış.
Biraz daha var mı kalesi falan.
Oy.
Çok dehidre, aşırı dehidre.
Vallahi hocam siz o zaman bir gerekeni yapın, biz size zahmet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu kedimizin maalesef bir gözü çok kötü durumda. Bunu biz bir iki veterinere biz götürdük. Ameliyat olması lazım ve de gözünün gördüğünüz gibi çok kötü durumda işte gözü. Maalesef ilaçla veyahut da başka bir tedaviyle gözü kurtarılamadı. O yüzden ameliyat olması lazımmış. Şimdi biz bu zottürüyü alıp veterinere biz götürüyoruz. Ama ameliyat için arkadaşlar bizim desteğe ihtiyacımız var. Böyle gördüğünüz gibi bakın gözü gerçekten çok kötü durumda. Enfeksiyon sürekli yayılıyor. Kızım, oğlum, yani kızım oğlum pek de bilmiyorum da çünkü biraz da vahşi. Bu zottürüğümüzün ameliyat olması lazım. Bize destek verirseniz çok seviniriz. Çünkü bayağı bir tutacak bir ameliyat masrafı. Desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, ben yine bizim mağazanın karşısındaki anneye geldim. Annemizin maalesef 3 yavrusu öldü. O dün de üçüncüsü öldü. Ben veterinere götürdüm fakat yetişemedik. Zaten yavru olduğu için oy bakışa bak. Çok da fazla bir müdahale edemiyorlar. Ama bu 3 tanesinin sağlığı yerinde. Çok tatlısın sen. Çok güzelsin sen. Oy oy zotrikler, ne haber, ne haber, ne haber, ne haber. Oy oy, az da şöyle kaçayım maşallah. Gözleri açıldı zaten bunların. Çıt, bakın bir de çipil çipil bakıyorlar. Çipil çipil bakıyorlar. Ne yapıyorsunuz la siz? Zotrikler. Sarmanlar. Hepsi sarman. Gözlere bakın. Sen çok güzelsin gülüm. Hemen kafamı sevdi. Hemen. Şuna bak. <laughs> Maşallah maşallah. Çok güzel bir annesin sen. Siz ne yapıyorsunuz lan zotrikler? <laughs> O da aradan bak çıkmaya çalışıyor. Maşallah gülme maşallah.
Evet, benim atölyemin oradaki bir fare bulduk. Bununla bu zotrikle bir kavgaya dönüşmüşler. Ama can çekişiyor. Tamam, korkma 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 korkma, tamam. Seni alacağım ve de veteriner işte götüreceğim. Bu da bir can arkadaşlar. Fare. Bunu da hemen ben bir alıyorum ki veterinere götüreceğiz. Sen hiç korkma. Ne yaptın? Bunun burnu kanamış. Bunun burnu kanamış. Tamam bir tane, tamam, hiç korkma. Tamam tamam tamam. Bunu hemen alıyorum ve de veterinere götürüyorum. Burnunu kanatmış. Vallahi can. Pis mis yani, kim ona pis derse can. Çok da güzel bir can. Hemen biz veterinere gidiyoruz. Hadi. Maalesef aldığım gibi bir dakika sonra arkadaşlar faremiz öldü. Çok da tatlı bir şeydi. Gördüğümüz anda biz hemen aldık ama kedi altını ısırmış. Yazık. Keşke dayanabilseydi. Oy oy zotrikler, ne haber, ne haber, ne haber, ne haber. Oy oy, az da şöyle kaçayım maşallah. Gözleri açıldı zaten bunların. Çit, bakın bir de çipil çipil bakıyorlar. Çipil çipil bakıyorlar. Ne yapıyorsunuz la siz? Zotrikler. Sarmanlar. Hepsi sarman. Gözlere bakın. Sen çok güzelsin gülüm. Hemen kafamı sevdi. Hemen. Şuna bak. <laughs> Maşallah maşallah. Çok güzel bir annesin sen. Siz ne yapıyorsunuz lan zotrikler? <laughs> O da aradan bak çıkmaya çalışıyor. Maşallah gülme maşallah. Bakın bakın şu zotriğimize bakın. Sen çok güzel bir annesin. Tatlı bir annesin. Mis gibi bebişlerin var senin. Şunlara bakın bakın bakın. Ah, bu da uyuyor. Ne yapıyorsun gülüm? Ha, dur dur dur, bacağını ezme gülüm, çekil. Oh, mis gibi mis gibi uyuyor. Şunlara bakın. Sen çok güzel bir kızsın böyle. Maşallah maşallah. İşte burası bizim manavımızın eski arabası tamir edecekti. Ama bu doğum yaptığı için sese bak, kur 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 kur, maşallah maşallah. Sen çok güzelsin. Ama bu bebeklerden bir tanesi hasta. Şu. Bunu alıp ben veterinere götüreceğim. Bakayım bakayım bir hasta mı değil mi? Ya da uyuyor da işte olabilir. Bakalım bir. Evet, bu bebek hasta. Bunu hemen ben alıyorum ve de veterinere götüreceğim. Tamam tamam gülüm, tamam.
Bu hasta. Evet, bunu hemen bir alalım, veteriner bir götürelim. Sen hiç merak etme, ben sana getireceğim. Anam anam gözü açılmış. Gözü açılmış. Sen daha geçen hafta ötekininki de bakın açılmış. Gözleri açılmış. Gözleri gözleri. Lan o. Hap, lan kime tıslıyorsun sen? Şunlara bir bakın. Şunlara bir bakın. Gözün mü açılmış senin gülüm? Kız. Gülüm. Gözleri açılmış senin zotriklerinin maşallah. Anam kime tıslıyorsun sen? Sen bana mı tıslıyorsun? Oo. Gözleri açılmış. Bunun da açın. Oy bunun gözü kapanmış. Tamam tısla. Abi bunlar nasıl yavru? Tıslıyorlar. Tamam tamam. Ben sana hemen bir ılık çayla bir kompleks yaparım. Bir de ilaç sürerim. Şuna bak. Maşallah maşallah. Gözleri açılmış. Gözleri açılmış. Anam ne kadar yakışıklısın. Güzelsin sen. Maşallah maşallah. Seviyorum lan sizi. Günaydın. Bakın bu görüntü öyle herkese nasip olmaz. Her zaman da bir nasip olmaz. Çünkü ikisi çok nadir bir araya geliyor. Çünkü bu var ya, bu sarı çiyan var ya bu. Bütün arayı bozuyor. Zeynep hep kızdırıyor, hep sinirlendiriyor. Tabii gülüm, ben seni koruyacağım. Sen hiç merak etme. Şu var ya şu. Ay uykulu uykulu bir de gülüm. Ne yapıyorsun lan? Ama ikisini de çok seviyorum. Tabi Zeynep'in yeri ayrı. O çünkü bir kız. Uykulamaya başlamış. Günaydın benim paşam. Sana da günaydın. Çok yaramaz bir çocuk ama olsun. Ben Zeynep'in de çok yaramazlık yapmasını isterdim. İstediği gibi oynasın. Seviyorum lan sizi. Koca kafam nerede? O da burada. Paşam günaydın.